Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Yeni bir sokak röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Best Model of the Turkey yarışmasında e, sevgili arkadaşlar skandal yaşandı. Erkan, Erkan Özerman'ın, e, organizatör Erkan Özerman'ın yaptıkları bütün Türkiye'nin gündemine oturdu. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz e, masaj yapma karşılığında Erkan Özerman e, yarışmacılara birinci olma veyahut da e, finale kalma e, vaadinde e, bulunmuş e, bulunduğu iddia ediliyor. Biz de bugün sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. Siz e, Best Model of the Turkey veyahut da buna benzer bir güzellik yarışmasına katılsanız e, organizatör sizden masaj yapma karşılığında birincilik veyahut da finale kalma e, gibi e, böyle bir e, öneride bulunsa siz ne düşünürsünüz? Gerçekten bu masaj yapma teklifini kabul eder misiniz, etmez misiniz diye sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım <laughs> ben de merak ediyorum ne gibi yanıtlar alacağız. İşte arkadaşlar, İstanbul Kadıköy'deki röportajlarım başlıyor. Arkadaşlar işte şu anda röportajlarımız Kadıköy'de olan hızıyla devam ediyor. Yanımızda çok güzel ve çok harika kız arkadaşlarımız var. Kızlar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, e, soruyu biraz önce sordum. Ya böyle bir teklif gelse size e, organizatörden kabul eder misiniz?
Hayır, kabul etmem.
Neden etmesin?
Ee, çünkü etik dışı ve e, orada dereceye girmem o kişiye masaj e, yapmamla bağlantılı değil ve çok saçma.
<laughs> Saçma buluyorsunuz değil mi?
Aa, yani ne ya şimdi iyi masaj yapacağım, birinci olacağım, kötü masaj yapacağım, hiç dereceye giremeyecek miyim yani?
Peki burada bir de masajdan kasıt nedir acaba sizce?
Onu Erkan Bey'e sormak lazım, bize değil. <laughs> Masajı isteyen o çünkü. <laughs>
O zaman şöyle söyleyelim. Erkan Özerman'a soruyoruz. Erkan Bey, buradaki masajdaki kasıt nedir yani, değil mi?
Evet, onu açıklarsanız ben de cevap verebilirim.
Peki. Evet, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, masajı yapan kişi ben olmam ama ya, eğer çok masaja ihtiyacı varsa masajı ona yaptıracak bilen illaki buluruz. <laughs> Tadını yaşasın, çıkarsın.
Sıkıntı, sıkıntı yok diyorsun.
<laughs> Sıkıntı yaşamaz.
Yani önerilerimiz olur diyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Ee, kızlar vallahi harika konuşuyorsunuz, açık yürekli. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz?
Ee, gezegende var olan, olmuş, olacak herkese.
Evet sevgiler, sen, sen kimlere selam göndermek istersin?
Bütün iyi insanlara.
İyi insanlar diyorsun ve sizi tanıyan herkese sevgiler, selamlar olsun.
Çok
Arkadaşlar işte Kadıköy'deki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar merhabalar, röportajlarımız olan ile devam ediyor. Yanımızda şu anda kız arkadaşım var. İsminiz nedir?
Gamze.
Gamze, memnun oldum. Sizin?
Merhaba. Yabancı arkadaş.
Yabancı mı? Okey. Ee, Gamze nerede oturuyorsun?
İsviçre'de.
İsviçre'de. Seni tanıyan herkese evet selam gönderiyoruz.
Selamlarımı yolluyorum.
Şimdi Gamze şöyle söyleyeyim. Best Model of Turkey yarışması var. Ee, yarışmanın organizatörü var Erkan Özerman. Demiş ki bana masaj yaparsa sizi birinci seçeceğim demiş. Sen böyle bir yarışmaya katılırsan Gamze, organizatör masaj yapar mısın birinci seçilmek için?
Yani bir yandan yaparım diyeceğim ama bir yandan hani sanki eee, olmaz yani eee, hak, hakkımla kazanmış olmam yani. Eee,
Anladım. Yani diyorsun ben e, hak ederek kazanmak istiyorum.
hakkımla aynen hakkımla kazanmak isterim daha çok yarışmayı. O zaman yani tam yarışırım, ona göre kazanırsam kazan, kazanmak isterim yani öyle. Yani masajı yapmam galiba.
Anladım. Yani masajı kabul etmem diyorsun öyle mi?
Aynen aynen.
Evet. Gamze, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Bütün e, tanıdıklarım İsviçre'dekilere selam olsun. <laughs>
Evet. İsviçre'de tanıyan bütün Gamze'ye sevgiler, selamlar olsun. Tatile mi geldin Gamze?
Evet evet.
Evet, harika. İsviçre'nin hangi kentinde oturuyorsun?
Lozan.
Lozan'da.
Evet.
Evet, Lozan'da tanıyan Gamze'ye herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte arkadaşıyla gelmiş Gamze'de. Evet, e, Gamze'ye bütün tanıyanlara böyle sevgiler, selamlar olsun diyoruz. Evet, Gamze çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere, Türkiye hoş geldin diyoruz.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar evet, e, Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar Kadıköy'deki röportajlarımız yanımıza devam ediyor. Yanımızda şu anda e, çok harika bir kardeşimiz var. Böyle hemen çekiyoruz kendisini boydan.
Sağ ol.
Delikanlı merhabalar, yanımıza hoş geldin.
Merhaba.
E, konuyu biliyorsun, böyle Best Model of Turkey yarışmasında Erkan Özerman erkek yarışmacılarına mesaj atmış. Diyor ki bana masaj yaparsan sizi birinci e, yapacağım veyahut da finale çıkartacağım demiş. Örneğin sen böyle bir yarışmaya katılsan, sana böyle bir teklif gelse ne düşünürsün, ne yaparsın?
Aha. Yani masaj yaparım ama ne masajı olduğuna bağlı yani. Prostat masajı falan yapmayalım şimdi.
<laughs> Yani diyorsun böyle prostat masajı yapmayalım diyorsun.
<laughs> Aynen.
Yani heh.
Ama yaparım ya. O- onu da yaparım. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Yani diyorsun e, eğer birinci geleceksin sen veya finale çıkacaksam yaparım diyorsun.
Sıkıntı yok. Aynen.
<laughs> e, harika valla. Delikanlı e, isim neydi?
Denizhan.
Denizhan. E, Denizhan, buradan kimlere selam göndermek istersin?
Buradan arkadaşıma selam gönderiyorum, bu arkadaşıma.
Arkadaşlar evet, böyle hemen çekiyoruz, böyle selam gönderiyorsun. Başka peki bu konuyla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı Denizhan?
Başka yok yani.
Üniversitede mi okuyoruz?
Yok, liseyim ben.
Lisesin. Ee, üniversite hangi bölümde düşünüyorsun Denizhan?
Üniversitede yani ekonomi düşünüyorum.
Ekonomi, inşallah ben kazanacağına inanıyoruz Denizhan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sana bir açık yürekliliğin için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar yanımızda çok harika ve çok e, gerçekten düzgün delikanlı kardeşlerimiz var. Merhabalar, yanımıza hoş geldin. İsim nedir?
E, merhaba, e, Hüseyin.
Hüseyin, memnun oldum.
Evet.
Arkadaşlar sizin?
Meriç.
Meriç, memnun oldum senin.
Çağatay.
Çağatay senin?
Rüzgar.
Memnun oldum. Rüzgar mı?
Evet.
Evet. Şimdi senden başlayalım delikanlı. Soruyu biliyorsun. Böyle bir yarışmaya katılsan masaj teklifini kabul eder misin organizatörün?
E, öncelikle kabul edeceğim söylerim çünkü Türkiye'de böyle torpillerin işlediği bariz. Kabul ederek, dereceye girerek ve ondan sonra herhangi dizi ve filmde rol almak isterdim.
Yani Diyorsun ki Türkiye'de bu işler buradan geçiyor.
Evet.
Meşhur olmak için, dizilerde falan oynamak için diyorsun.
Evet. Mecbur kabul ederdim.
Kabul ederdim diyorsun. Dürüst olmak gerekirse.
Evet.
Evet. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun başka?
Buradan anneme babama selamlarımı yolluyorum.
Peki eyvallah, çok teşekkür ederim. Delikanlı sen böyle bir teklif gelse ne, ne yaparsın?
Yok abi ya, ben kimseyi yoğurmazdım yani <laughs> ünlü olmak için. Devam ederdik alt kısımlardan.
Tabii herkesin tabii.
Ya bu teklif de çok öyle tutarlı bir teklif değil bana kalırsa yani.
Anladım.
Torpil olmamalı bence yani. Yolsuzluğa hayır diyoruz.
Peki çok teşekkür ederim. Sen delikanlı bu konuda ne düşünüyorsun?
Abi ben de kabul etmezdim herhalde ya. Pek güzel bir teklif gibi değil.
Anladım. Delikanlı sen?
Tabii böyle bir şey mümkün olamaz. Şikayette bulunurdum direkt yani.
Evet.
Kendim çekilirdim.
Yani kabul etmez.
Evet tabii.
Şimdi arkadaşlar herkesin fikri tabii ki çok demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Çok saygı duyuyoruz. Harika konuşun. Biz delikanlıları hemen çekiyoruz böyle. Çok çok teşekkürler delikanlılar. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar şu anda yanımızda çok güzel ve çok naif bir kız arkadaşımız var. Merhabalar, yanımıza hoş geldin. İsmi nedir?
Merhaba, Yonca.
Efendim?
Yonca.
Yonca. Yonca memnun oldum. Yonca, e, Best Model of yarışması var böyle. Best Model of Turkey yarışması. E, Erkan Özerman var. E, bu yarışmanın organizatörü demiş ki yarışmacılara, erkek yarışmacılara bana masaj yaparsan seni birinci seçeceğim veyahut da demiş ki seni finale yükselteceğim. Yonca sen böyle bir yarışmaya katılsan, e, organizatör sana böyle bir teklifte bulunsa ne hissedersin, ne yaparsın? Kabul eder misin?
İstemem yani, kabul etmem.
Etmezsin diyorsun. Neden etmesin?
Kabul etmem yani ben.
Ya etik dışı buluyorsun öyle mi?
Evet.
Evet. Yonca buradan kimlere selam göndermek istersin?
Buradan Dilan teyzeme.
Nerede oturuyor onlar?
E, Manisa'da oturuyor.
Manisa'da. Evet, ona selam gönderiyorsun.
Evet.
Başka kimlere selam göndermek istersin?
Annemlere, onlar da Gebze'de.
Gebze'de. Evet, e, Dilan'dı değil mi? Dilan'ı tanıyan e, bütün e, aile fertlerine, sevdiklerine sevgiler, selamlar diyoruz. Başka Dilan söylemek istediğin bir şey var mı? Peki, çok çok teşekkürler. Arkadaşlar e, işte Kadıköy'deki sokak röportajlarımız devam ediyor.
Seninki daha güzel.
Sen beni hani aradın, dedin ki evden çıkmamız gerekiyor. Çıktın mı oradan?
Kimi takayım da.
Evet, yok yok maske takmayalım. E, delikanlı şöyle yapalım. Hemen zaten e, sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Aynen.
Delikanlı soruyu biliyorsun. Best Model of Turkey yarışmasında Erkan Özerman erkek yarışmacılara yarışmada birinci olmanız için bana masaj yapmanız gerekiyor demiş. Sen böyle bir yarışmaya katılsan, sana böyle, böyle bir teklif gelse ne yaparsın?
Abicim biz de çok organizasyonlara gittik. Asla böyle bir şeyle karşılaşmadık. Aşırı karşıyım ben bu duruma. Yani böyle organizatörlerin olması ülkeyi bitiriyor açıkçası. Yani böyle e, organizasyon yapacaksanız yapmayın. Buradan hepinize sesleniyorum. E, çünkü ben modellik yarışmasına katılsam asla masaj yapmam.
Yani böyle bir derecelendirme yapması kadar saçma bir olay yok. Bu işi de en kısa sürede bırakmasını rica ediyorum yani.
Erkan Özerman öyle mi?
Aynen öyle.
Hanım kız sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben de kesinlikle katılıyorum. Çok yanlış bir uygulama oldu.
Yanlış biliyorsunuz. Gençler e, çok teşekkür ederim. O zaman şöyle yapalım.
İyi günler.
Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Abi ailemi göndereyim yeter yani, önemli değil.
Peki sen kimlere selam?
Ben de aileme gönderiyorum.
Aile gönül. Nerede oturuyorlar onlar?
Zonguldak.
Zonguldak.
Zonguldak'ta.
Zonguldak'tan geldik.
<laughs> Harikasınız vallahi gençler. Evet.
Teşekkür ederiz.
Zonguldak'taki bu gençlerin ailesine ve bütün tanıdıklarına sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda e, kardeşlerimiz var böyle hemen. Merhaba kardeşim, yayınıma hoş geldin. İsim nedir?
Sercan benim adım.
Sercan, memnun oldum. E, şimdi Sercan şöyle söyleyeyim sana. Best Model of Turkey yarışması var. Oradaki organizatör Erkan Özerman demiş ki erkek yarışmacılara bana masaj yaparsa seni birinci seçeceğim veyahut da seni bir finale yükselteceğim demiş. Sercan, sana böyle bir teklif gelse ne yaparsın, ne düşünürsün?
Yani kabul etmem kesinlikle. Bu kişilik haklarına saldırı diye düşünüyorum ben. Yani ben kendim olarak kabul etmem kesinlikle.
Eyvallah. Sen diyorsun kesinlikle kabul etmem.
Evet.
Sercan buradan kimlere selam göndermek istersin?
Buradan beni tanıyan herkese selam gönderiyorum.
<laughs> Harikasın. Gençler, e, Sergen, Sercan'ın arkadaşları, e, siz bu konuda ne düşünürsünüz? Böyle bir teklif gelse.
Ben de arkadaşımla aynı fikirdeyim.
Aynı fikirdesin.
Aynen.
Peki sen de kabul etmezsin.
Ben de kabul etmem. Benim de
Gençler şöyle yapalım o zaman. E, siz kimlere selam göndermek istersiniz buradan?
Biz de aynı ailemize, arkadaşlarımıza, herkese selam.
Nerede oturuyor onlar?
Konya'da.
İstanbul'da değil mi? Konya'da mı? Evet, Konya'da tanıyan bu kardeşimize, e, kardeşimizin tanıdıklarına sevgiler selamlar diyoruz. Diyoruz. Sen kimlere selam göndermek istersin?
Biz de Bolu'da oturuyoruz.
Nerede?
Bolu'dayım ben de.
Bolu'da.
Aynen.
Sağ, harika valla. Kimlere selam göndereceksin?
Ben de tüm, tüm sevdiklerime, aileme selam yolluyorum.
Evet. Arkadaşlar biz de bu arkadaşlarımıza e, özgürce fikirleri bizimle paylaştığı için çok çok teşekkür ediyoruz. İşte arkadaşlar Kadıköy'deki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte şu anda Boğa'nın yanındayız ve yanımızda iki tane kardeşimiz var.
Abi şimdi sadece masaj mı?
Kardeşim ismi nedir?
Devrim Ege.
Devrim. Devrim, memnun oldum. Şimdi Devrim, soruyu biliyorsun. Sen Best Model of yarışmasında böyle katılsan, sana organizatör dese ki ya Devrim bana masaj yap seni birinci yapacağım dese e, ne yaparsın? Katılır mısın veyahut da ne hissedersin?
Yani sadece masajdan bahsediyorsak neden olmasın ama masajdan alakasız yerlere gidecekse yapmam yani.
Yani buradaki masajda kasıt ne diyorsun diyor, öyle mi?
Aynen abi.
Evet. Devrim e, çok teşekkür ederim. Devrim, kimlere selam göndermek istiyorsun buradan?
Annem ve babama.
Nerede oturuyor onlar?
Ne? İstanbul.
İstanbul hangi semt?
Ümraniye.
Ümraniye'deki Devrim'in annesine, babasına ve bütün tanıdıklarına sevgiler, selamlar diyoruz. Devrim başka <laughs> söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, teşekkürler.
Peki, ben teşekkür ederim. Arkadaşlar işte İstanbul'daki Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor.
Bahariye Caddesi röportajlarına devam ediyor. Yanımızda bir kardeşimiz var. Abi konuyu biliyorsun. Böyle bir yarışmaya katılsan, sana böyle bir teklif gelse ne yaparsın abi?
Ben ilk önce diyorum ki e, konum e, ahlak olarak değerlerimize sahip çıkalım. İlk önce diyorum ki insanlar diyor ya yobaz. Yobazın kelimesini ben bilmiyorum. Bana yobazın kelimesini lütfen bir açıklamasında bulunur. Ben ilk önce şunu diyorum. Böyle bir teklif geldi diye bir şey yok. İlk önce e, Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de ilk ayetinde Allah Resulüne ne indi? İkra. İkra Kur'an-ı Kerim'i diyor. İlk önce öğrenin. Ondan sonra ahlak ve değerlerinize ilerlerseniz huzur, mutluluk, Allah'ın size verdiği imtihanı bile güzel bir şekilde geçersiniz. Bak ne diyor Kur'an-ı Kerim'de İmran Suresinde? Yerin ve mülkün sahibi Allah'tır diyor. Biz sadece onun karşısında çok eziyiz ve çok böyle e, noktadan bile aciziz. Örnek veriyorum, Allah-u Teala dünyaya iki bin yirmi birde mikrobu iki bin yirmide gönderdi. Gramajına bile gelmeyen mikrop bütün dünyayı, bütün dünyayı içine, evine hapsetti. Neden? Çünkü kendimize tamamen ben de dahil içinde alıyorum. Sapıklık ve ruhluk içerisinde gittiğimizde, sokağa çıktığında, evdeki çocuğun annesine davranışında. Yok şimdi beyefendi dedi böyle bir şekilde bir soru sordu. Ben de beyefendi çok nazik bir şekilde bunu söylemek istedim. İçimden geldiği gibi söylüyorum ve konuşuyorum. Sadece şunu diyorum. Ahlaklarımıza, Allah'ın bize verdiği lütuflere, verdiği Kur'an-ı Kerim'e, peygamberine saygı ve sevgide tamamen kapten yaparsak bu musibetleri tamamen aşacağımıza inanıyorum. Yok masaj yap bilmem ne. Kardeşim herkesin evli, karısı, çoluğu, çocuğu var. Bir insanın bir şekilde böyle yapması, zinayı bırakın, bu Allah'ın e, tamamıyla sevmediği şeylerle soru sorulmak, gitmek bile caiz değildir. Bu Allah'a karşı tamamen isyandır. Haşa summa haşa. Ben bunu tamamen kınıyorum. Nefretle kınıyorum. Böyle böyle olmayacak şeylerden yani Allah-u Teala Rabbim bizi ıslah eylesin. Sevgilerimle Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Abi çok teşekkürler. Yani demokratça, özgürce bizimle fikirlerinizi paylaştınız. Çok çok sağ olasın, var olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar işte Bahariye Caddesi'ndeki Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor.
Arkadaşlar işte burada Kadıköy'de röportajlar yaparken küçük kardeşimize bir yardım kampanyası hemen gözümüze çarptı. Abi merhabalar, yayınıma hoş geldin. Nedir bu küçük kardeşimize ilgili bu kampanya?
Sağ ol. Sağ olun abim, teşekkür ederim. Sema hastası bir torunum var abim. Dünyanın en pahalı ilacı on sekiz milyon Dubai'de ilacını alacak. Bizler aile olarak bunu başaramayız. Ama sizlerin sayesinde on sekiz milyon abim.
Ne kadar paraya ihtiyacınız var? on sekiz, hemen küçük kardeşimize çekelim böyle. Abi şöyle söyleyeyim, yardım etmek isteyenler nasıl size yardım edecekler, ulaşacaklar?
İ B A N numaramız var. Sema Talha'yı takip edebilirler. Şu an yüzde otuz altıdayız. Sema Talha deyip takip edebilirler. Her Instagram'da her akşam dokuzda canlı yayınlarımız var.
Nereden takip edecekler abi? Instagram'da mı?
Instagram'da evet abim.
Evet.
Yardımlarınıza teşekkür ederim abim. Bizim sesimiz olun abim.
Sağ olun. Eyvallah. Biz de Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak bu küçük yavrumuza destek veriyoruz ve inşallah bu paranın toplanmasını e, canı gönülden istiyoruz ve diliyoruz. E, abi inşallah bu küçük yavrumuza ben inanıyorum ki vatandaşlarımız destek verecek ve bu para toplanacaktır. Nerede tedavi görecek bu yavrumuz?
Dub- Dubai'de tedavi görecek abim. Hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Sesimiz olun. Lütfen bize yurt dışında Dubai'de abim.
Yurt dışından mı, yurt dışından mı tedavi görecek? Peki, çok çok
Almanya, Amerika, Dubai veriyor bu ilacı. Biz Dubai'de sıra aldık. Oraya gidecek. Herkese teşekkür ederim.
eyvallah, eyvallah. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar işte İstanbul'daki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte Bahariye Caddesi'ndeyiz ve Bahariye Caddesi'nde böyle röportajlarımız devam ediyor. Ee, bir cumartesi gününde Bahariye Caddesi gerçekten çok kalabalık ve e, böyle Bahariye Caddesi'nde harika bir ortam var. İnsanlar cumartesinin atmosferini ve e, güzelliğini yaşıyor sevgili arkadaşlar. Biz de böyle Bahariye Caddesi'nde sizler için röportajlara devam ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Bu arada tabii ki modanın en iyi <laughs> klasik böyle e, tramvayı Moda'da Bahariye Caddesi'nde yolcularını taşımaya devam ediyor sevgili arkadaşlar.
Vallahi hiç gelmiyoruz buraya.
Arkadaşlar Bahariye Caddesi'ndeki röportajlarımız devam ediyor işte. Bahariye Caddesi'nde cumartesi yoğunluğunu görüyorsunuz böyle.
Alex heykeli onun yanına git. Alex heykeli.
Hey.